Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Güzel bir cumartesi gününden umarım herkesin keyfi yerindedir. Events yani olaylar yapılarına bir giriş yapmıştık. İlk önce workbook olaylarından başladık ve ilk videomuz olan open olayı, yani çalışma sayfası açıldığında yapabileceğimiz işlemler tarzı bir video hazırlamıştık. Hemen yine bir Alt F11 ile birlikte çalışma kitabını açtıktan sonra workbook yapısına gelip ilk zaten open yapısından başlar. Burada birden fazla events yapıları mevcut arkadaşlar ama bunların hepsini sizlere göstermeyeceğim. Daha doğrusu örnek veriyorum, işte add in install, işte bir eklenti ekleme yapısı mesela ben hiç kullanmadım bunu. Kullanım yapısı öğrenilir mi? Öğrenilir ama yani ben kullanmadığım için bilmiyorum. Burada pivot table'lar var. Pivot table yapısına çok fazla girmedim. Yine aynı şekilde. Aslında daha doğrusu bu işin daha eğlenceli kısmı worksheet, yani çalışma sayfasında geçtiğimizde worksheet içerisinde kullanacağımız olaylar. Bugün yine biz workbook yapısından devam edelim. Activate yapısına bakalım. Activate yani bu çalışma sayfası aktif olduğu zaman, pardon, çalışma kitabı aktif olduğu zaman, işte çalışma kitabını açtığımız zaman işte 2-3 tane çalışma kitabı olduğunda bu kitaba geçtiğimiz zaman ne gibi olayların tetiklenmesini istiyorsak buradaki Activate yapısı içerisinde kullanabiliriz. Örneğin ne vardı? Active Window. Window'ları, pencere yapılarını anlatırken nokta Window State yapısı vardı hatırlarsanız. Pencerenin büyüklüğü hakkında bize işte maximize, minimize ve normal yapıları. Örneğin normal yapısına baktığımız zaman şimdi çalışma işte kitabı 1'de bu işlemi yapıyorum. Ctrl N ile bir çalışma kitabı daha açtım arkadaşlar. Daha sonra bir önceki kitabım tam ekranken şimdi oraya döndüğüm zaman otomatikman bana o araya yazdığım Windows State yapısını aktif hale getiriyor. Çünkü neden? Kitap 1'i aktif hale getiriyorum ben. Ondan dolayı buraya tekrar geldikten sonra kitap 2'ye geçip kitap 1'e tekrar geldiğimde gördüğünüz gibi tam ekranla, son olarak tam ekranla bıraksam bile tekrar kitap 1'e geldiğim halde bana pencereyi bu şekilde getiriyor. Çünkü kodu Active Window, Windows State, XL Normal yapısını kullandık. Bu tarz şeyler yani aktif olduğu zaman şimdi buna binlerce, milyonlarca örnek yapabilirsiniz. Hani ne işlemi yapmak istiyorsanız. Başka ne yapabiliriz? Örneğin bir mesaj box kutusu açabiliriz. Ne diyebiliriz mesela? Bu çalışma kitabında şöyle bir boşluk bırakalım. Bir kod daha yazalım. This workbook, yani buradaki çalışma kitabında sayfalar, sheets count, yani sayfaları say diyorum. Bu çalışma kitabında kaç tane sayfa olduğunu bana döndürecek kod. Daha sonra yine birleştir yaptım. Bir boşluk bıraktım. Devam ediyorum. Diyorum ki adet sayfa vardır. Şunu da kapatalım. İşte örneğin buradan açtım ben. Örnek veriyorum. 5 tane sayfa açtım. Şimdi kitap 2'ye döndüm ve tekrar kitap 1'e döndüğüm zaman şu anda kitap 2 aktif olduğu için onunla kitap 2'nin bir modülünde aktif yapısı olmadığından dolayı böyle duruyor. Tekrar kitap 1'e geçtiğim zaman diyor ki bu çalışma kitabında 5 adet sayfa vardır. Bu neden yaptı? Dedim ki buradaki çalışma kitabı 1, kitap 1 yapısı aktif hale geçtiği anda bana mesaj kutusunda bu çalışma kitabında These workbook sheets count, yani çalışma kitabındaki sayfaları say diyorum. Kaç adet olduğunu buraya döndürüyor. İşte boşluk adet sayfa vardır şeklinde. Şimdi Workbook Activate bu şekilde basit yapılarda kullanılabilir. Bir de şurayı şöyle silelim isterseniz. Bir de deaktif yapısı var. Aktif yapısının tam tersi. Yani bir çıkış yapılacağı zaman başka sayfaya, mesela Activate yapısı kitap 2'den kitap 1'e geçtiğimizde devreye girer. Deaktif yapısı ise kitap 1'i terk ettiğimizde devreye girecektir arkadaşlar. Örneğin buna da bir application, şöyle application Windows Arrange'dı galiba. Döşe yapısı XL Tiled, yani bir döşeme şeklinde yapı oluşturacak.
Şimdi buradan çalışma kitabına 2'ye geçtiğim andan itibaren kitap 1 ve kitap 2'yi gördüğünüz gibi burada döşe yapısına geldi. Bunu ne zaman yaptı? Kitap 1'i terk ettiğim zaman arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum kitap 2'ye. Kitap 1'e geldim. Herhangi bir işlem yapmadı ama deaktif olduğu zaman kitap 1'i ben terk edip başka bir kitaba geçtiğim zaman bunu döşeme yapısına getirdi. Ne yapalım? 1, 4 kitabım olsun. Örnek veriyorum. İşte şunları aşağı indirelim. Şunu açalım. Ve ben buradan çalışma kitabı 3'e geçmek istiyorum. 3'e geçtim ama işlem niye yapmadı? Bir saniye. 4 yapısı, 2 yapısı. Ha, bu şekilde yan yana döşeme yapısına mevcut. Dediğim gibi fazla kullanılan bir yapı değil. Bunun yerine farklı yapılar da kullanılabilir ama en azından ne olduğunu görün diye. Ya zaten buradaki events yapısının ana mantığı şu arkadaşlar. Yani buradaki yapıların tetiklendiği anda Excel'e neler yapması gerektiğini söylüyoruz. Ana mantık bu. Mesela bir use form yapısı açtığımda işte nasıl bir örnek vereyim? Şuradan bir use form insert edelim. Daha sonra buraya ben bir command button yapayım. Şimdi bunun view kodunu açtığınız zaman gördüğünüz gibi command button bir olayı başlatıyor. Hangi olayı başlatıyor? Click. Yani burada da tabi double click gibi, enter gibi, çıkış gibi mevcutlar da var. Burada command button click, yani tuşlama yaptığım anda, user form'a tuşlama yaptığım anda ne yapması gerektiğini aslında ben Excel'e bildiriyorum. Yani olayların genel anlamda mantığı bu şekildedir. Aktif ve deaktif yapıları da bu şekilde arkadaşlar. Tekrar çalışma kitabı yapısına dönelim. Şuraya dönelim pardon. Yani basit aslında, mantığı basit. Önemli olan arasını neyle doldurmamız gerektiği. Bu çalışma sayfaları olaylarına geçtiğimiz zaman çok daha güzel şeyler olacak. Kitaplar kullanılıyor ama sadece emin olun kitaplar giriş çıkışlarda, yani kitap sayfasını aktif, deaktif yapısı yerine işte open yapısı, kaydet yapısı dışında genel anlamda worksheet olayları çok daha bizim için önemlidir arkadaşlar.